Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Defne. Başlıktan da anladığınız üzere bugün Piranha'nın AirPods'larını deneyeceğiz. Nereden aldım? <laughs> A yüz birden aldım. Evet, uygun fiyatlı ürün denemeleri diye artık ben bir oynatma listesi açmaya karar verdim. Çünkü A yüz bir olur, BİM olur. Hepsinden ilgi çekici ürünler olduğunda alıp deniyorum. Daha önce de bir videomda, e, YouTuber led ışık denemesi yapmıştım. BİM'den aldım. Ona da ulaşmak için şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki Apple'ın AirPods kulaklıkları var. Bunun da Piranha bir yan sanayisini çıkartmış gibi bir şey. Bu da A yüz bire gelmiş. Şu anda hala mevcut, alabilirsiniz. Ama çok çabuk tükeniyor. Almak istiyorsanız hemen alın. Ama bu videoyu izlemeden almayın derim. Çünkü belki beğenmeyeceksiniz. Param boşuna gitmesin diyebilirsiniz. Ya da beğenirsiniz, almak istersiniz. Şöyle söyleyeyim. Apple kulaklıklar normalde, Apple'ın ürettiği kulaklıklar normalde iki bin lira falan. iki bin civarında, bin dokuz yüz küsür bir fiyata satılıyor normalde. E, ben bunu sadece elli altmış lira gibi bir fiyata aldım. Tabii ki de full performans beklemeniz doğru olmaz. Çünkü bu Piranha zaten. Anladınız mı? Ama Piranha da iyi bir marka. Mesela daha önce ben Piranha'nın V R gözlüklerini denemiştim. O V R gözlükleri de A yüz birden almıştım. A yüz bire gelmişti Piranha'nın V R gözlükleri. Evet, şimdi kutunun açılımına geçiyoruz. Ben tabii ki de sizden önce açtım bunu, dayanamadım. Bir de şöyle bir şey, size göstermeden önce bilgi edinmek için, size anlatmak için açmak istedim. O yüzden şimdi ilk defa birlikte açıyormuşuz gibi davranabiliriz. Neyse, kutuyu ilk başta açıyoruz. Hı. Burada jelatinli kapta AirPods'un kutusu ve içindeki AirPods'lar çıkıyor. Şöyle. Bunu da açtığınızda işte kullanım kılavuzu ve şarj kablosu çıkıyor. Şöyle Apple'ınkisiyle aynı bu da. Bunu nasıl şarj ediyoruz? Buradan şarj ediyoruz tabii ki de. Şöyle bir şey var. Bu kutuyu ilk defa açtığınızda zaten hiçbir ışık veya ses falan duymayacaksınız. İlk defa açtığınızda kulaklığın şurasında bir tane düğme var. Bunların ikisini alıp aynı anda basılı tutuyoruz birkaç saniye ve power on diye bir ses geliyor. Ve açılmış oluyor. İlk açılışında böyle yapıyoruz. Daha sonrasında açarken böyle ikisine birden basmanıza gerek yok. Zaten kutuyu açtığınızda, çıkarttığınızda <laughs> çıkarttığınızda direkt ışıkları yanmaya başlıyor. Şu şekilde görüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Bilmiyorum. Takıyoruz. Kend-, kendisi direkt bağlanıyor. Pairing, connected. Evet. Şu an bağlandı mesela telefonuma. O şekilde.
Bu şeye benziyor. Apple'ın kablolu kulaklıklarına benziyor. Mesela normalde iPhone aldığınızda iPhone'larla birlikte yanında kulaklığı geliyor ya. Onların kulaklığının aynısı. Ama e, Apple'ın AirPods'u böyle değil. Ay, yüzüme nur indi bir anda. <laughs> Şurada da arkasını çevirdiğimizde tuşu var. Buna bastığımızda e, şarj olması başlıyor. Şu an kulaklıkları mesela ben içine taktım ya. Şarj etmek istiyorum. Kapatıyorum. Bu tuşuna basıyorum. Mavi bir ışık yanmaya başlıyor ve şarj olmaya başlıyor. Kutunun şarjı bittiği zaman da burada şarj aleti devreye giriyor. Onu takıyoruz. Şarj olurken kırmızı ışık yanıyor. Sürekli böyle yanıp sönüyor. Şarj olması bittiğinde kırmızı ışık, sadece kırmızı ışık yanıyor. Dolduğunda, yani şu şekilde. Dolu olduğunda böyle kırmızı ışık yanıyor. Eğer dolu değilse sürekli yanıp sönüyor. Bu şekilde. Mesela diyelim şarkı dinleyeceğiz. Bir kere bastığımızda şarkı duruyor. üç saniye boyunca falan uzun süreli bastığımızda diğer şarkıyı atlıyor. Sanırım sağ kulaklıktan ses yükseltiliyor, soldan azaltılıyor ya da tam tersi olabilir. İki kere bastığınızda ses seviyesi yükseliyor mesela sağdan. Soldan iki kere bastığınızda ses seviyesi alçalıyor. Bir de eğer iPhone kullanıyorsanız üç kere bastığınızda da Siri açılıyor ve sizinle konuşmaya başlıyor. Yani mikrofon görevi de görüyor aynı zamanda.
Mikrofon olarak kullanamıyormuşuz demek ki. O yüzden ben değiştireyim bunları. Gelmiyor, düzgün ses çıkmıyor. Bir sıkıntı buldum şu an. AirPods'larda bir sıkıntı buldum. Sesimi kötü alıyorsunuz değil mi şu an?
Kulaklıklar başlatınca böyle bir bağlanma imgesi çıkıyor karşınıza. Bir de müzik denemesi yapmak istedim sizler için. Spotify'a giriyorum. Tuşa bir kere bastığımızda şarkıyı durdurmuş oluyoruz. Uzun süreli bastığımızda da diğer şarkıya geçmiş oluyoruz.
One, two, three, four. How could
Başka anlatmam gereken bir şey var mı? Sanırım yok. Ha, aramalar. Aramalarda da bir kere bastığınızda açılıyor telefon. Bir kere uzun süreli bastığınızda da reddedebiliyorsunuz arayan kişiye. Anlatmam gereken de bir şey olduğunu zannetmiyorum. Basic yani. Güzel. Ben gayet memnun kaldım. Fiyatına göre gayet iyi. iki bin lira vereceğime bunu alırım. Daha iyi.
İşimizi görüyor. Müzik dinleyebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Diğer özellikleri olması da olur. Böyle uygun fiyatlı ürün denemeleri diye bir oynatma listesi açmayı düşünüyorum. Eğer denememi istediğiniz bir şey varsa, mesela BİM'e, A yüz bir'e bir ürün geldi, Instagram hesabımdan yazabilirsiniz veyahut da yorumlara aşağı bırakabilirsiniz. Şu, şu ürün gelmiş, şunu dener misin diye yazın. Ben de o ürünü deneyeyim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum atmayı ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
You know. You know.